Boyun ağrısı nedenlerinden bahsedeceğim size. Boyun ağrısı çok yaygın, sık gördüğümüz bir şey. Birçok insanın aslında hayatı boyunca, e, mutlaka boyun ağrısı yaşadığı dönemler oluyor. E, birçok nedeni oluyor. Genellikle en sık duruş bozukluklarına bağlı olabiliyor. E, masa başı çalışan insanlarda ya da aynı, aynı pozisyonda durarak saatlerce çalışması gereken insanlarda olabiliyor. Ya da sadece ev hanımı olup evde çok iş yapanlarda olabiliyor. Yani bu birçok, e, nedenle boyun ağrısı olabiliyor. Bu boyun ağrısı başladığında genelde boyun çevresindeki kaslarda kasılma eşlik ediyor buna ve hangi kas kasılıyorsa o bölgede hastanın daha belirgin, daha çok ağrısı oluyor. Bazen boyun bölgesinden boyun kasları kafanın arka tarafına tutunduğu için başa yayılan baş ağrılarına neden olabiliyor ya da sırta alt bölgeye yayılan ağrılar olabiliyor. Ee, peki neden oluyor diye, e, bana sorduğunuzda sadece kas kasıldığı için, gerildiği için de olabilir. Biz buna o zaman miyofasiyel ağrı deniyor, diyoruz. Miyofasiyel ağrı sadece belli bir bölgedeki kasın kasılmasıyla olan ağrı olmuş oluyor. E, ama işte biz M R çektiğimizde, e, hastanın boynunda fıtıklar da çıkabiliyor bazen. Her çıkan fıtık, M R'da gördüğümüz her fıtık aslında boyun ağrısına neden olmuyor. E, burada önemli olan şey fıtığın büyüklüğü, e, fıtığın bir sinire bası yaparak kola yayılan bir ağrıya neden olup olmadığı aslında. Eğer bunlar varsa hasta boyun ağrısıyla birlikte herhangi bir kolunda, ya sağ kolumda ağrım var, uyuşmam var, parmağıma kadar geliyor gibi şikayetleri varsa o zaman daha çok boyun fıtığından şüpheleniyoruz ve boyun fıtığının neden olduğunu düşünebiliyoruz. Daha ileri yaşlarda kireçlenmeye baş-, bağlı, osteoartrite bağlı ağrılar olabiliyor. Boyundaki kemiklerin küçük küçük kemik çıkıntılar çıkartıp kireçlenmesiyle yan çevre, çevresindeki yapılara bası yapmasıyla ağrıları olabiliyor mesela hastanın. Ee, bundan başka, e, hastanın, e, baş dönmesi olan hastaların bazen ona bağlı boyun ağrıları olabiliyor. Yani birçok nedenle boyun ağrıları olabiliyor ya da fibromiyalji sendromu oluyor aslında hasta. Fibromiyalji sendromu dediğimiz şey ne? Yaygın ağrıyla giden, bütün vücutta ağrılarla giden bir hastalık ama bu kişilerde daha çok boyun sırt ağrıları görebil-, görülebiliyor. E, bu nedenlerle boyun ağrıları olabiliyor.